Şimdi yol üstünde bir yerle karşılaştım arkadaşlar. Tibet halkının yaşadığı kadar Qiang halkının da yaşadığını söylemiştim. Qiang halkı Tibetlilerden bağımsız olarak Tibet kültürüne yakın bir kültürleri olsa da çok farklı bir mimarileri var. Ee, daha farklı kültürleri olduğu için sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Tibet ve Sichuan eyaletlerinin arasındaki bölgelerde yaşamakta bu halklar. Ve bu halkların bu şekilde arkamda görmüş olduğunuz gibi ilginç mimari yapıları var. Bu arkamda görmüş olduğunuz bu kuleler yine bu halka ait ilginç kaleye benzer kuleler. Orta Çağ Avrupa'sına benzer mimarileri olsa da gerçekten bu tarz yüksek dağların, karlı dağların arasında böyle güzel mimariye sahip olmaları onları da çok özel kılıyor. Bunu da yol üstünde size göstermek istedim. Burada yer alan, çok az sayıda bulunan Qiang halkının yaşadığı evler. Yol üstünde denk geldiğim bu küçük bayraklarla dolu mekanda bu şekilde önümde görmüş olduğunuz kağıtlar fırlatıyorlar havaya ve iyi şans getirdiğine, mutluluk, huzur ve para getirdiğine inanıyorlar. Bunların ismi Lungta arkadaşlar. Ayrıca rüzgarın atı anlamına geliyor. Ve bu lungtaların üzerinde kartal, aslan, Ejderha ve kaplan figürleri de var. Bunları bu şekilde havaya fırlatıyorlar ve bunun kendilerine iyi şans getirdiğine, mutluluk getirdiğine, huzur getirdiğine inanıyorlar. Bu da burada yer alan çok ilginç bir kültür. İşin garip tarafı, aşağı tarafta lütfen bu kağıtları fırlatmayın yazıyor. Doğayı kirletmeyin yazıyor. Ama burada insanlar hala geleneklerini gerçekleştiriyorlar bu şekilde. Bakın arkadaşlar, buradan da ne kadar kağıt bıraktıklarını görebilirsiniz. Buraya kadar kağıt var. Buradan yukarı sunağa çıkıyorlar. Bu da yine Tibet kültürüyle alakalı çok ilginç kültürlerden birisi. O yüzden her yerde ateş yakmayın uyarıları var. Ve öğrendiğim kadarıyla bu lungtalar tamamen doğa kağıtları, doğa tılsımları olarak geçiyor bu bölgede. Bunlardan birkaç tanesini saklayacağım. Devam ediyoruz. Burada yer alan bir tapınağa geldik ve altın doğa çarklarını çevirerek tapınağa giriş yapıyoruz. Bu şekilde bu doğa çarklarını çevirince sağlık, mutluluk ve huzur getirdiğine inanılıyor Tibet Budizminde.
你看，对，你看这种经文的，你看，嗯，对，这种经文，
Bakın içerisinde içerisinde bakın bu şekilde dua kağıtları var arkadaşlar.
嗯，对对对。
O yüzden bunları çevirerek tapınağa giriş yaptırıyorlar. Bu ise huzur ve mutluluk getiriyormuş. Ping An. Sese.
这个三个的金像三宝，金像三宝的啊，这个专家你们一辈子永远幸福的啊，真的头小心，头小心，低头低头。
好好，啊，谢谢。
嗯，把这那些啥朋友，这过去的那么个的。哎，这个的小心点，神山，神山的啊。
好，
哎，从这边走的，从这边走的，这边寺庙的，这边。
这边坐的，OK。Tam da böyle bir tapınağa geldik. O yol üstünde yer alan bir başka muhteşem Tibet tapınağı. 你好，可不可以进去吗？
可以进去。
哎，土耳其，土耳其。
你是哪里来的？土耳其啊。土耳其。
你在画吗？
啊，对对，
可不可以拍你的视频吗？
可以可以。
谢谢，谢谢。
嗯，你是土耳其来的。土耳其是欧洲还是亚洲啊？
土耳其一边是亚洲，一边是欧洲，在中间。
啊，<laughs>
哦，Burada yer alan, burada çalışan Budist rahiplerden birisi bu şekilde burada duvar sanatı icra etmekte arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu yine daha önce videosunu çektiğim, burada da bunun resmini çizmekteler. Bu şekilde.
Bakın arkadaşlar, burada yer alan Buda heykeli. Burada da onun yeni hayatındaki reenkarnasyonu, yani canlı kanlı bir insan fotoğrafı. Tibet kültüründe bu şekilde reenkarnasyona inanılmakta. Dalai Lama bunlardan birisi. En önemlisi. Bakın burada da yine bir başka Budist tanrısının reenkarnasyonu, reenkarne halini görmektesiniz. Burası bu şekilde. Bu duvardakiler ise tamamen el oyması arkadaşlar. Tapınak da gördüğünüz gibi bu şekilde güzel mimariye sahip. Size kısaca göstermek istemiştim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ve son olarak burada yer alan Songpan Antik Şehri'ne geldim arkadaşlar. Tibetliler ve Han Çinlilerinin aralarındaki ilişkilerin, en önemli ilişkilerinin sağlandığı yerlerden birisi. Aslında burası bir savunma merkezi olarak görev görmüş. Bakın burada bir heykel var. Burada bir anıt heykeli var. Burada yer alan yazıtta ise Han, Zang, He, Qin. Burada yer alan anıtta söylüyor ki Han halkı ve Tibet halkının akrabalığını kutlayan anıt. Yani prensesler yoluyla, kan bağıyla Han halkı ve Tibet halkı akrabalık kurmuşlar. Tabii ki soyluları. Ve bu şekilde aralarındaki ilişkileri geliştirmişler. Bu şehirde de çok fazla Han, Tibet ve Qiang halkının bir arada yaşadığını söylemeliyim. Şimdi birazdan bu Ming ve Qing hanedanlığına ait olan antik şehri birlikte gezeceğiz. Songpan şehrine hoş geldiniz.
Buranın en önemli özelliklerinden birisi burada yer alan surlar arkadaşlar. Buradaki surların tarihi önemi çok büyük. Burası savunma amacıyla kurulmuş olan antik bir şehir. Han Çinlileri ve Tibetlilerin arasında olan ticareti, ilişkiyi geliştirmek amacıyla ve aynı zamanda kendilerini korumak amacıyla inşa edilmiş antik şehirlerden birisi. O yüzden burada arkamda büyük kalın bir duvar görmektesiniz. Ve şehir bu şekilde uzanmakta arkadaşlar. Yani Çinliler eskiden Türk halklarıyla olan ilişkilerinde nasıl prensesler göndermişse, nasıl prensesler vermişse o halklara, burada da Tibetlilere aynı şekilde yaklaşım kurmuşlar. Aynı şekilde soylular aralarında kız alıp vermişler. İşte Tibetli e, liderlere Çinli Han Çinlilerinden gelinler vermişler. Ve bu şekilde aralarındaki ilişkiyi geliştirmişler. Ve bugün Songpan Antik Şehri, Sichuan eyaletinin batısında yer alan önemli antik şehirlerden birisidir. Lay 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 my Neurochuan. Lay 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 my Neurochuan. Bu tarz <laughs> sesler her yerde, her yerde diyafondan bu şekilde sesler seslendiriyorlar. Onun anlamı ne, biz de pazarda biliyorsunuz. Gel gel gel. İşte domates beş lira, salatalık on lira. Aynı bu şekilde burada da insanlar ürünlerini satıyorlar. Bu şekilde reklam ediyorlar. Bu şekilde servis ediyorlar. Bütün ortamı gürültüyle dolduruyorlar. Maalesef bütün Çin şehirlerinde bunu görmek mümkün. Ayrıca bu antik şehirde şöyle bir şey keşfettim. Çok fazla Müslüman vardı. Ve bunun nedenini düşününce en sonunda anladım ki aslında burası Tang ve Ming Hanedanlığından bu yana kurulmuş bir şehir. Yani Tang Hanedanlığı ve Ming Hanedanlığı ile ilişkisi olan bir şehir. Tang Hanedanlığı ve Ming Hanedanlığı denilince aklımıza Xi'an şehri geliyor. Biliyorsunuz Xi'an'de yaşayan birçok Hui halkı var ve çoğunlukla Müslümanlar. Tang döneminde buraya gelmişler ve burada yaşamaya başlamışlar. Burada Tibet ve Qiang halkıyla birlikte yaşamaktalar.
Günümüzde ise gördüğünüz gibi modernleşen bu antik şehir bu şekilde içerisinde modern giyim kıyafet dükkanları, yiyecek içecek dükkanları, günlük hayatımızda her yerde görebileceğimiz sıradan dükkanlara ev sahipliği etmekte. Bu şekilde. 他们是牦牛肉吗？
牦牛肉，
牦牛肉。哦，
牦牛头，牦牛角。
The ox。哦，谢谢。清真寺在这儿吗？
啊？
清真寺。
我不是本地人。
啊，你是啊，好，谢谢，谢谢。Burada gördüğünüz bütün etler yak eti arkadaşlar. Oh, salam aleyküm. 清真寺在这儿吗？
哎，清真寺就在这儿。
哦，你们是回族人对吗？
哎，
你们是回族人。
你们是哪里？
我是土耳其的。
土耳其。
对。
萨拉马里库。
Aleykümselam. Aleykümselam. Burada bir cami vardı arkadaşlar. Size söylediğim gibi burada yaşayan insanların bir kısmı Hui halkı. Dışarıda koyun kesiyordu.
Huize halkının ibadetlerini gerçekleştirdiği bir cami var. Haydi bu camiyi birlikte keşfedelim. Bu arkamda görmüş olduğunuz Songpan Antik Şehri'nde yer alan yine antik bir cami. Burada yaşayan, burada yerleşim yapan Hui halkının mimari eserlerinden birisi. Burada yaşantılarını sürdürüyorlar ve burada ibadetlerini yaşamakta burada yaşayan Hui halkı. Ve burada Çin'de en yüksek nüfusta yaşayan Müslüman halklardan birisi haline gelmişler. Burada Tibet, Qiang, Han ve Hui halkının birlikte Budizm, Han Budizmi, Tibet Budizmi ve burada İslam'ı birlikte bir arada yaşadıklarını görmekteyiz. Arkamda görmüş olduğunuz camiyle arkadaşlar.
还有。
好的，salam aleyküm.
我这个是。
再见。Salam aleyküm. Az önce burada imamla konuştum ve kendisi bana buranın e, mescit olduğunu söyledi. Aslında bir camiden farklı olarak e, Çin mimarisinde yapılmış bir Hui camisi, Hui mescidi olduğunu söyledi. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Bugün <laughs> bu, bugün çok fazla camiye, tapınağa, ibadet merkezini ziyaret ettim. Bu biraz benim için ilginç. Umarım siz de benimle birlikte beğeniyorsunuzdur bu tarz videoları. Burada görmüş olduğunuz gibi Orta Asya'da çok da fazla yemiştim. Nan. Müslüman halklar genellikle bu şekilde ekmekler yapıyor burada. 有没有热的？
没有热的，
没有热的。啊，可不可以买一个？
可以可以，这个十块钱一个，这个五块钱一个。
啊，一个。他们是一样的，是不是？
这个是甜的，这个是咸的，这个是原味的。
我们不需要甜的，不喜欢甜的。
那就吃这个，
这个啊，好，这个就一个，
十块钱一个，
五块，还是五？
十块。
谢谢。Bu şekilde bu ekmeği on beş yuan'e satın alıyorum arkadaşlar. Şimdi satın aldığım bu ekmeği deneyeceğim. Bu daha önce Orta Asya'da yediğim nan, yani ekmeklere çok benziyor. Tadı neredeyse aynı arkadaşlar. Bu tarz İpek yolunun ulaştığı kültürlerde nan, yani bu tarz ekmekleri çok fazla sıklıkla görebilirsiniz. Bildiğimiz katmer yani. Ve gerçekten çok lezzetli. Bu şekilde.
Ve akşam saatlerinde ışıklar yanınca burada şehir gerçek ihtişamını ortaya sunuyor arkadaşlar. Çok güzel ışıklandırıyorlar aslında bu tarz eski Çin şehirlerini. Ve <laughs> bu şekilde çok iyi turist çekiyorlar. Bunu çok iyi beceriyorlar. Ancak daha önce gittiğim antik şehirlere göre burada çok fazla turist yok maalesef. Özellikle turistler daha çok Jiuzhaigou bölgesine gidiyor. Ancak burada çok az turist olduğunu söylemem lazım. Bugün aslında pazartesi, belki bunun da bir nedeni olabilir az turist olmasının. Bu şekilde Songpan Antik Şehri arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün birçok yere gittim arkadaşlar. Budist Tapınağı'ndan, Tibet Budist Tapınağı'ndan cami ziyaretine kadar bütün her yere dolaşmaya çalıştım. Beğenirseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.